Herkese günaydın ya da bunu akşam izliyorsanız iyi akşamlar.
Öğlen izliyorlarsa?
Tünaydın.
Peki ikindide izliyorlarsa?
İyi ikindiler. <laughs> Bugün yine kahvaltı hazırlayacağız biz. Ee, ama bu sefer su yerine ekmek yapacağım tabii. Önce onu söylemem gerekiyor. Su yerine süt koyacağım. Sütümüzü dışarı çıkardım. Biraz e, çok soğuk olmaması lazım. Çünkü maya buz gibi suda veyahut da çok kaynar suda olduğu için. Neyse hemen başlıyorum. Ben beyaz un kullanacağım çünkü bu ara düştük. Una düştük. Kek de yapacağım bugün. Şekere düştük. Düştük yine düştük. Ü, üç. Şimdi üçe yakın, tamam mı kullanacağız?
Üç ne?
üç un. Su bardağı gibi düşünün bunu.
<laughs> Üç on.
<laughs> üç un. üçün beşin hesabını mı yapıyorsun sen bakayım?
<laughs> Evet.
bir, iki, üçe yakın, tam üç değil.
Üç yap.
üç yapayım, tamam üç yapıyorum. Karışıklık olmasın. Living la vida loca. üç. Tamam. Şimdi bunu koyduk güzelce. Şimdi sütümün de ölçüsünü alayım ama sütüm istediğim kadar ılınmadığı için çok azıcık şey yapacağım. Mikrodalgada çok az ama, tamam mı? Böyle çünkü pişerse mayam ölür. Ee, bu da birden biraz bir yapayım.
Bir yap.
Bir. Üçe bir oranı yaptık. Ya ama yine de biraz daha az koydum. Şöyle bir parmak testi. Elleriniz temizse. <gasps> Buz gibi. Bak. Buz gibi. Eğer yeni açtıysanız olur muhtemelen de bu olmaz. Şöyle biraz tuz koydum, tamam mı?
Şimdi.
Instant mayayı suda böyle karıştırmanıza gerek yok. Ben bunu bir videoda daha söylemiş olmalıyım. Ee, biraz şeker. Arkadaşlar. Biraz şeker koyalım.
Ama çok az. Biz şekeri bıraktık çünkü, değil mi?
Ya hayır, şekeri bıraktık demek, kek yapacağız.
<laughs>
Biz yalan, bazen çok yalan konuşuyoruz.
Biz, bizim hayatımız yalan, boş ver.
Bize inanmayın ya. Koydum ben vallahi böyle.
Oo.
Tamam tamam yeter. Mayamız mamalı.
Biz şu an ne yapıyoruz? Ekmek mi yapıyoruz?
Brötchen. Ekmekçik.
Ekmekçik.
Bu çok ısınmış olma, olmasın. Ananın da gözüymüş ya.
Birazcık da buzluğa koy şimdi. <laughs> Sen bir tane açsana şu dolabı şeyden.
Arkadaşlar.
İçeriz.
Arkadaşlar bu olmadı. Bir tane açacağım. Bu ılıklık olur mesela işte. Biz ondan sonra kahve falan içeriz.
Tamam.
Bitti gitti. Ama ben yine de biraz onun sıcağını koyacağım. Biraz da sıcak iyi olur.
Hüt, çok sıcak oldu.
Bakayım. Hayır. Tam dedim ağzını. Tam ağzımıza layık. Bakın. Bir parmak da az koydum. Tamam hadi bir tam üçe bir olsun. Kafa karıştırmayalım. Çünkü eğer tut, şey yapamazsam unla birazcık desteklerim. Ama suyunu az koyarsam tadımız kaçar. Arkadaşlar bu sefer dökmeden. Tamam mı?
Olmuyor, boş ver sen.
Tamam, döke döke.
Döke döke Bağdat bulunurmuş. Şakalar. <laughs> O kadar da değil yani çüş. Hani saçma saçma konuşuyorum.
Cırcır böceklerin ötüşünü duymuşsundur herhalde.
Evet. Kafamızın içindeki cırcırlar. Şimdi arkadaşlar sütümüzü koyuyoruz, tamam mı? Ilık sütümüzü. Sıcak değil, soğuk değil. Ilık. Mayamız iyice çünkü aktif. Aha. Let's smash it. All the girls bad girl, girl. İsterseniz vanilin de koyabilirsiniz. Tatlı olsun isterseniz. Biz şimdi bunu sürme peynirle falan diyeceğimiz için ben çok koymadım. Oca ocağınızı yaz. Tezgahınızı silmeniz gerektiğinden e, bahsetmiş miydim?
Sen sildin mi?
Sildim tabii.
Yalanlarından bıktım artık.
Sildim ya. Şimdi sevdiceğim çekmeceden yine şeyi vereceğim bana. Şimdi güzelce bunu birleştirmeliyiz. Yoksa çok kötü şeyler olabilir. Hadi bir şeyler söyle.
Hmm, peki biz evde ekmek yaparsak fırınlar ne kazanacak?
Onlardan da ekmek alacağız.
Tamam.
Onlar da kazansın. Çünkü biz ekmek yapmıyoruz. Ekmekçik yapıyoruz. Aa sevdiceğim, zeytinyağı koy.
Ha.
Bol bol zeytinyağı koyacağız. Koy bakalım. Ben bunların hepsini güzelce birleştiririm.
Yeter mi?
Yeter. Sonra bir daha alırız. Gerekirse.
Gerekmeyecek.
Şimdi arkadaşlar bu hamur yaparken diyeceksiniz ki ya bu hamur da çok sert. Hiç böyle istediğim gibi yumuşacık olmuyor. Merak etmeyin, mayalanınca yumuşacık oluyor. Pamuk gibi oluyor. Ee, bir saat e, ılık ortamda bunu mayalandıracağız, dinlendireceğiz. Ondan sonracığıma bir saat daha belki dinlendiririm ama bir yandan da dinlendiremeyeceğim çünkü e, zaten e, saat on ikiye geliyor.
Açız.
Hafta sonları biz... Ya ben şey yapıyorum, aralıklı oruç yapmaya başladım. on ikiden önce yemiyorum.
Saat daha on bir ya.
Saat şu an on bir, aynen.
on ikiye kadar dinlenir o, sonra biz onu yeriz.
Sonra biz onu din dinlenip yeriz.
Yedik onu biz.
Evet seyircim, biraz daha şey istiyorum. Biraz daha zeytin. Ya zeytinyağını kafanıza göre koyun. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Çünkü bu tariflerin hepsini beraber yapıyoruz şu anda. Şu anda yapıyoruz. Yani bir şeye uymuyoruz. Kafamızın, canımızın, tatlı canımızın istediğine göre. Tatlı canım benim böyle istiyor.
Hadi bakalım.
Senin tatlı canın nasıl istiyor?
Benim tatlı canım artık bir şeyler yemek istiyor.
Acıktın mı?
Evet.
Çok mu?
Belki biraz.
Şimdi birazcık elimizdeki unları da. Un değil tabii bunlar artık. Bunlar artık hamur. Elimizde pişirebiliriz yani resmen. Bir ekmek de elimde var.
Ama dinlendirmen lazım önce ki elim mayalansın, şey olsun.
Elim biraz dinlendireceğim. Güzellik uykusu bir saatlik. Bu arada bu çok güzel yavaş yavaş oluyor.
Zor şartlarda çalışıyorum. Şimdi son kalan neyiniz var neyiniz yok. Şöyle bir şeyiniz yoksa bence alın. Hem tezgah temizlerken çok kolay oluyor.
Aynen, hem tezgahın pisliğini de şey yapmış olursunuz hem de tadı orada.
Tezgahın pisliği, elimizin lezzeti artı tezgahın birazcık pisliği. Geldi mi tadından yenmiyor. Ve ben biraz daha zeytinyağı istiyorum. Sütlü zeytinyağlı. Bir kere ben Oya teyzeye gitmiştim, hatırlıyor musun? Şey, bir günlüğüne İstanbul'a gitmiştim ya. Bir ekmek yapmış. Dedi ki bol bol zeytinyağı koydum. Tamam. Bize bu kadar zeytinyağı yeter. Ben de o kadar yumuşaktı ki. Dedim ki yani bu kadar güzel olmasının sırrı ne? Zeytinyağı dedi bana. Kimisi dedi koymuyor dedi. Koku yapıyor dedi. O kokuyu sevmiyor dedi. Dedim zeytinyağının kokusunu sevmeyen de gitsin e, ayçiçek yağı koysun dedim.
Sinan çiçek yağı koklasın.
Gitsin onu koklasın. Bu arada gerçekten ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Uzağa gitme. Bu yavaş yavaş oluyor. Sevdiceğim ne düşünüyorsun?
Düşündüğüm şey karnımın açlığı.
Acıktın mı ya o kadar?
Ben bir tane muz yiyeceğim sonra.
Tamam, sen biraz muz ye. Çünkü bizim bunu yememiz en azından bir buçuk saatimiz var. İki saat mayalandırırsanız çok daha güzel olur. Ya iki saat derken bir saat mayalandıracaksınız.
Bence bu sefer tofu yapmayalım kahvaltıda.
Şöyle. Neden?
Tofu olmadan şey yapalım böyle hani peynir, vegan peynir.
Teyzeciğim biliyorsun hafta sonu zevkim var. Diyorsun ki ekmeği yiyoruz, şişiyoruz, sonra çok yedik diye geziyoruz diyorsun. Değil mi?
Yo ondan değil yani.
Uğraşmayayım diye mi?
Hem uğraşma diye hem böyle biraz peynirli meynirli. Oh şöyle domatesli peynir.
Peynir.
Domatesimiz var mı?
Domates yok ki.
Ne demek ya domates yok?
Yok vallahi. Domatesin mevsimi geçti artık, öyle her dakika domates alamayız.
Niye?
Güzel olmuyor tadı çünkü.
Çok güzel oluyor bence.
Şey, salça var, salça yeriz, salçalı ekmek.
Olur.
Şey, ne diyorduk?
Salça, peynir, tahin pekmez.
Evet ama şey yapacağız.
<laughs> Avokado var mı?
Var.
O avokado var, domates yok mu? Nasıl bir ev burası ya?
Ama açıklayabilirim. Bir dakika arkadaşlar. Her gün avokado yemiyoruz. Ben ucuzladıkça alıyorum. Ondan sonra bir güzel onları haftada iki gün cumartesi pazar yiyoruz. Ama şu an cumartesi pazar yiyoruz. Çünkü cumartesi normalde çalıştığım için pazar yiyorduk sadece. Şimdi yasaklar olduğu için cumartesi pazar da yiyoruz. İyice yumuş yumuş. Ya avokado sağlıklı yağ arkadaşlar, yiyin. Hani onu yiyin. Zeytin sağlıklı yağ. Tahin sağlıklı yağ. Onun dışında zeytinyağı. Bunlar hep sağlıklı yağlar yani. Nelerde yağ var başka?
Şimdi sen bunu sen bunu şimdi parça parça yapıp mı streçleyip şey yapacaksın yoksa hepsini bir anda mı streçleyip kaldıracaksın?
Fıstık. Fıstık ezmesi sağlıklı yağ. Ee,
Sonra mı parçalayacaksın?
parça parça yapacağım. Normalde hepsini bir anda yapacaktım. Ama şimdi iki kere mayalamayacağım için. Ya şöyle hemen açıklıyorum. Eğer iki kere benim vaktim var erken kalktım derseniz ki biz de erken kalkmıştık da evi burası çok dağınıktı. Toplayacağım derken çok zaman geçti. Şöyle yapacaksınız. Önce bunu böyle güzelce yoğurup hani unlar iyice bir şey yapsın. Çok az daha zeytinyağı istiyorum.
Ee, unları iyice yedirip güzel bir hamur olduktan sonra önce bir top haline getirip mayalayacaksınız. Ondan sonra alacaksınız. Teşekkürler. Aa, ne kadar kibarım.
Evet.
Bir şey oldu bana. Kendim birden tribe girdim. İlk top halinde bir saat sonra alacaksınız. Böyle tekrar yoğuracaksınız. Ondan sonra top top yapacaksınız. Eğer top top ekmek istiyorsanız. İstemiyorsanız top top ekmek bir bütün halinde e, şekil verip bir de o şekilde şey yapacaksınız, mayalayacaksınız.
Of.
Bütün halinde de yapabilirsin. Şimdi bunu yedirdikten sonra mayalama işlemine başlayacağız. Yani
Bence ikiye böl. Bir tanesi senin, bir tanesi benim olsun.
ya sevdiciğim, seni bu hareketlerinden bıktım artık.
Kocaman ekmek diye.
Bıktım artık.
Tamam tamam sinirlenme tamam.
Tamam. Şimdi
Gel.
İstemem. Barışalım mı?
Aa, heh, hadi bakayım şimdi kamerayı elleyeceğim böyle.
Ben de bunu elledim. İğrenciz ya. Seyircim ikimizin pisliği bunlar, bir şey olmaz.
Tam da kamerayı pisletmenin bir anlamı yok. Pisliği yerim ama <laughs> kamerayı yine de şey yap.
Tamam. Şimdi ne diyordum?
Ne diyordum bilmiyorum.
Ee, biz iki kere mayalamayacağız. O yüzden şekil vereceğim. Tepsiye şekil vereceğim. Fırının içinde mayalayacağım. İsterseniz fırını yirmi derece, otuz dereceye getirip e, ılık bir ortam yaratabilirsiniz. Ya da yok benim evim yeteri kadar sıcak derseniz kaloriferin yanına yerden ısıtmanız varsa yere üstünü kapatıp güzelce koyarsanız ılık olunca daha iyi mayalanıyor. Ben fırına koyacağım. Biraz da açarım fırını. Az bir şey. Çok bir şey açarsanız pişmeye başlar. Çok biliyorum değil mi aslında? Fark ettin mi?
Biliyorsun da hamuru mu sen öyle dinlendirmek için diyorsun?
Şaşkınsın değil mi şu an? Ha, dinlendireceğim. Şey.
Ama geçen sefer biz dolaba koymamış mıydık ya?
Ne dolabı ya?
Yok ya yanlış değil mi? Dolaba koymadık.
Fırına koydum. Ne dolabı ya? Oha sen beni iyi şey yaptın. Buzdolabına koyarsan hiçbir şey olmaz. Şimdi.
Rahat mı kızım orası? Evet.
Güzelce şey yapıyorum. Bakın elimdeki hiç un kalmadı. Şunları saymayın. Onlar elimin tersi. Elimin tersini kullanmadığım için.
Elinin tersi pistir senin bak.
Elimin tersi pistir. Gördüğünüz gibi doğru. Güzel espri. Yine çaldım. Şimdi bunlar mayalanırken şişecekler. Ve buraya dizerken de ona göre dizmek lazım aslında. Ama bu biraz fazla oldu.
Çok da güzel oldu, boş ver.
Boş ver, yiyoruz zaten. Değil mi seyirci?
Aynen. Aa.
Kaç dakika oldu? Kaç dakikada yaptık?
on yedi.
on yedi dakika. Bak on yedi dakikada yaptım. Yani çok uzun süren bir işlem değil. Şöyle. Bundan alırsanız pahalı bir şey değil yani, alabilirsiniz. Şimdi bir tanesine hemen şekil verelim. Nasıl bir şekil istersin?
Böyle.
Şöyle küçük ekmekler gibi mi yap?
Aynen küçük ekmekler gibi yap ya.
Şöyle koyalım. Lan yanlış bilgiler verme burada. Bunlar biraz... Oha, yılan gibi oldu. Baksana, kafası falan var gibi. Bu... Bu yılan. Evet, şimdi bunu gördüğünüze göre bitmiş halini de görün bakalım. Evet, şimdi bunları mesafeli koydum. dört tane ekmekçik, dört tane de pretzel. Pretzel miydi?
Hı.
Ondan. Bunlara çizik attım. Bakınız. Bıçakla şöyle hızlıca. Çok böyle yavaş yaparsanız böyle hamur çekilir böyle geriye doğru. Şöyle tutacaksınız. Yapacaksınız. Sonra şöyle bir mutfak tülbentim. Artık aşina olanlar var. Şöyle yüzeyini kapatıyorum. Ocağınızın altında veya üstünde dolap varsa, hani ısınıyor ya ocak. Ocak yalnız, fırın. Her zaman klasik o. Fırınızın böyle altına koyarsanız ve saat on bir çeyrek geçiyor, on ikiyi çeyrek geçe. Tüh. kırk beş dakikada mayalandırabiliriz. O bizim canımız nasıl isterse.
Yo, bir saat adam akıllı her şeyi yapalım işte ya.
Her şey tam olsun. Normalde iki saat mayalandırsanız daha güzel olur.
O kadar bekleyen on beş dakika daha bekler yani.
Aynen, biz bir saat mayalandıracağız ve sonra kahvaltıda görüşürüz. Bu arada fırınınızı iki yüz derece açtınız değil mi? Yaparken açın. Fırınınız ısınsın bir saat, bir şey olmaz. Ya da şöyle yapın. Bir saat ben açık tutamam derseniz e, yarım saat kala, yani mayalanma yarım saat geçince alarm kurun. Yarım saat boyunca ısınsın. Eğer altına su koyarsanız, ki ben koyacağım, buharlı bir ortam oluşturacağım. Hoş. Bu sefer paraya kıyıp temiz su koyacağım. Ekmeğimiz güzel suda mayalansın. Böyle şey e, mayalansın diyorum. Güzel bir buharlı bir ortam oluşturalım. Fırınıma koyacağım bunu şimdiden. Şimdiden koyarsam gidebilir. Giderse bir tane daha koyarım. Şu anda ısınmış bile fırın. Neyse, bizimki bir saat açık kalsın.
İstiyorsan kapat, yarım saat kala aç şey yaparsın.
Kapatayım. Kapatayım. Kapattım. Biz de yarım saat kala açacağız. Yani bir yarım saat alarm kuracağım şimdi. Sonra açacağım çünkü zaten e, ısınmış bile. Onun sıcağı da onun mayalanmasına yeter. Zaten evde şu an sıcak gibi. Görüşürüz o zaman. Siz de yarım saat kala açın.
Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın. Hadi temizleyin mutfağınızı bakayım. Temiz mutfaklar olsun. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bir saati geçti. Bir saat on beş dakika oldu. Mayaladığımız ekmeklerimiz. Bakalım ne alemde. Wow.
Oo, kocaman olmuş.
Şu kelam. Aynen. Şimdi biraz tahin ve biraz suyu ben karıştırdım. Üzerlerine dökeceğim. Hem renk verecek hem de susamlarımı yapıştıracak. Elimi kullanacağım. Ellerim tertemiz. Şöyle.
Hmm.
Suyumuz da fokurduyor. Ekmeğimizi koyduk. Şimdi bunu altlı üstlüye getirdim. Önce şundaydı. Bunda hızlıca sıcaklık olsun diye. Sonra altlı üstlüye getirdim. iki yüz derecede maksimum bir yarım saat tutacağız. O sırada da tofumuzu hazırlıyoruz. Her şeyi hazırladık. Biraz etraf dağınık olabilir. Olmayabilir. Humus yaptım. Bakınız humus. Soğan, zeytinyağı, tuz ve e, limonla, pul biberle ovup biraz maydanoz koydum.
Pul biber, maydanoz.
Soğanımızı ekmeğin içine koyma hayali kuruyoruz. Ee, salça, humus, avokadomuz, salatalıklar, peynirler. Sürme peyniri de çıkaralım unutmadan.
Çıkaralım.
Sürme peynirimizi de koyalım. Öyle tofumuz da sebzeli tofumuz klasik oluyor. O zaman sofrada görüşürüz. Ve yirmi dakika geçti. Hemen ekmekçiklerimizi çıkarıyoruz.
Of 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 of.
Dürüt düt düt dü.
Of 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 of.
Bakın yakından. Böyle bir şey oluyor mu? Hemen için nasıl piştiğini görün. Fazla iyi. Açma. Direkt açma yani. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Evet, soframıza tekrardan hoş geldiniz. Bu seferki soframızda sebzeli tofu ve farklı olarak açmalarımız var. Şimdi biz bu güzel kahvaltı yapacağız.
Açma mı ekmek mi? Karışımı mı?
Açma bu, bildiğin açma.
Açma mı bu bildiğin?
Bildiğin açma oldu yani. Açma böyle yumuşak olur ya, içi pamuk gibi. Aynı yani. O kadar güzel oldu ki heyecanla bu kahvaltı yapmayı bekliyorum. Siz de deneyin, çok kolay. Ben yaptıysam herkes her zamanki gibi yapar. Hadi bakalım. Görüşürüz. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenin, yorum yazın. Denerseniz bildirin. Instagram'dan takip edin. Ya da hiçbirini yapmayın. Nasıl istiyorsanız. Ama bunu deneyin. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.